Enerjiyi çıkarsa da bulunduğu yerden ekonomik olarak bir yere taşıyamazsanız hiçbir anlamı yok. Yani önce şey yapmanız lazım. Oradaki enerji kaynağını uluslararası alıcıların eline ulaştırmanız lazım. Eğer bunu yapamıyorsanız dünyanın en büyük petrol ve doğalgaz yataklarına sahip olsanız da hiçbir anlamı yok. Türkiye'nin sağlamış olduğu en büyük avantaj bu boru hatlarıyla enerji satışına fırsat vermesiydi. Bu fırsat verdiği andan itibaren Azerbaycan ekonomisi hızlıca kalkınmaya başladı. Bu kaynakların bir miktarını da savunma sanayine aktarabildi. Yani ordusunun modernizasyonu ve yenileştirmesine ayırdı. Bugün işte geldiğimiz noktadan bir tanesi bu. Eğer Türkiye, şöyle düşünün. Türkiye'nin güneydoğusu terör konusunda çok hakimiyet kaybedilmiş olsaydı, siz boru hatlarının güvenliğini sağlayabilir miydiniz?
Hayır.
Hayır. Her dakika bombalanan, her dakika tahrip edilen bir, çünkü yüzlerce kilometre hat geçiriyorsunuz. Hatta binlerce kilometre hat geçiriyorsunuz. Bu hattın güvenliğini sağlamak için önce ülkedeki terör faaliyetinin olmaması lazım. İkinci belki önemli şeylerden bir tanesi, jeopolitik olarak da sahanın güvenli olması lazım. Düşünün, Ermenistan çok daha hakimiyet alanı oluşturabilseydi, Azerbaycan ordusunu Allah göstermesin yenebilecek pozisyona gelmiş olsaydı, bu boru hatlarının hiçbir önemi kalır mıydı? Kalmaz.